Merhaba. Bu hafta da dostlarıma bir Yaman Karaca şiiri sunmak istiyorum. Bırak unutayım artık seni. Bırak unutayım artık seni. En olmadık zamanlarda gelme aklıma. Sana karşı o kadar çaresizim ki bu acizliğimi kullanıp benim üstüme gelme. Bırak unutayım artık seni. Sana düşkünlüğümü kullanıp yaralarımı deşme. Canımı yaka yaka düşlerime gelme. Girme artık gecelerime, dokunma kanayan yüreğime. Daha fazla umutlarıma gelme. Bırak, bırak unutayım artık seni. Yalanlarınla yarınlarımı süsleme. Sayende solmuş bir çınar gibiyim ben zaten. Yeniden yeşereceksem de istemem. Bir tas su vermeye bile gelme. Bırak unutayım artık seni. Ben düşmüşüm zaten dilden dile. Bu karanlık kuyulardan beni bir sen kurtaracak olsan da gelme. Bırak, bırak unutayım artık seni. Şu kötü kaderime bir gün yüzü bile göstermeye gelme. Her şeyiyle hüzünlü kalsın. İçim dağınık, başım dertte. Hayatımı toparlamaya bile gelme, gelme, bırak unutayım artık seni. Mutlu olacaksan bile yanıma gelme. Ağlasın gözlerim, bırak karşıma gelme. Yokluğundan diz çöksem de olduğum yere, bırak beni sakın kaldırmaya gelme. Bırak beni sakın kaldırmaya gelme. Bırak unutayım seni artık. Ben hayattan çoktan yenildim zaten. Bir ümit diyerek kapıma sakın gelme. Dermanım kalmadı bak. Olur da bir düşersem ölümün pençesine, bir avuç toprak dahi atmaya gelme. Bir avuç toprak dahi atmaya gelme. Bırak, rahat bırak, unutayım artık seni.
Eskimeyen bir şey varsa yaşama dair, biri yarın, biri umut, biri de sevgidir. Dostlarımızı seviyoruz.